Kanal T ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Gökçek'le Sağlıklı Yaşam programıyla karşınızdayız. Ve yanımızda İbrahim Gökçek var. Kendisiyle bu akşam sizler için ilk olarak ödemden bahsedeceğiz. Evet İbrahim Bey, ödemin belirtileri nelerdir, nasıl oluşur ve tedavisi nedir?
Evet, ödemin birçok farklı ödem türü var. El ve ayaklarda oluşan ödem, dudak, kaş ve boğazda oluşan ödem ve iç organlarda oluşan ödem, karaciğerde oluşan ödem, çeşit çeşit ödem türleri var. Baldır ve bacaklarda, ayaklarda oluşan ödemin sebebi damarların iç yüzeyinde oluşan çentikler nedeniyle sızma. Neden böyle bir damarlarda zafiyet oluyor da toplanan kanın bir kısmı tekrar geri dokuya sızıyor? Çünkü damarların iç yüzeyinde çok yoğun miktarda kalsiyum var. Bu kalsiyum oranı azalıyor. Neden azalıyor? Kişi bir aşırı hayvansal besinle besleniyorsa, kimyasal ilaç kullanıyorsa veyahut da sofra tuzu kullanıyorsa ne oluyor? Kalsiyum oranı azalır. Yerine yamalar, kolesterol yamaları oluşur. Kolesterolla burada açılan çentikler, yani küçük küçük delikler, sızıntıları kolesterolla kapatmaya çalışılır. Bu da tam kapama olmadığı için baldır ve bacaklarda şişmeler, ödemler oluşur. Bir diğer sebepse lenf bezli, mesela kasıklarda birer tane iri lenf bezi var. Bu lenf bezlerinde yaralanma, iltihap veya mikrop kapması nedeniyle herhangi bir darbe sonucu görevini göremezse lenf bezleri aynı sünger gibi lenf kanallarında toplanan sıvı artıklarını toplar damara verir. Eğer ki görevini göremezse lenf bezeleri efendim ayaklarda bir veya iki ayakta, bacakta şişmeler olur. Bir de anjiyo ödem nedeniyle dudakta dudak sarkabilir aniden, alerjik veya göz kapağı şişer, gözü kapanır veya kişinin boğazında şişme olursa ne olur? Nefes alamaz. Allah korusun çok çok tehlikeli olabilir. Alerjikse bunun sebebini bilebilirsek tonik aloe vera ile tedavi etmek mümkündür. Eğer baldır ve bacaklarda, damarlarda sızıntıdan dolayı kaynaklanıyorsa at kestanesi diye çok özel bir formülümüz var. At kestanesi forte. Bunu kullandığı zaman kişi problem ortadan kalkar. Bir de bir problem var. Tuz problemi. Günümüzde doktorların çoğu ne diyor? Efendim tuz kullanmayın. Ödeme sebep olur. Damar sertliğine sebep olur. Asidoza sebep olur. Böbrekler iflas eder. Kalbe zarar verir vesaire vesaire. Dedikleri nedir? Doğru.
Fakat kastettikleri hangi tuz bunu açıklamadıkları için bir kavram kargaşası var. Son 50 yıldır insanlar ne kullanıyor? Sofra tuzu. Göl tuzu, deniz tuzu, kaya tuzu alınır, rafine edilir. İçindeki bütün mineraller ayrıştırılır, kimya sanayinde kullanılır. Geriye kalan sodyum klorit renksiz ve mat bir madde. Buna parlatmak için alüminyum oksit, alüminyum silikat, titan oksit gibi 3 toksik madde katılır. Yani sofra tuzuyla ne oluyoruz? Zehirleniyoruz. Aslında sofra tuzu toksik bir maddedir. Asla kullanmamak gerekir. Peygamber Efendimiz diyor ki, yemekten önce bir miktar tuz sizi 70 tür hastalığa karşı korur diyor. Doktorlar diyor ki tuz zararlı. İkisi de doğru. Doktorların kastetmiş olduğu sofra tuzu, Peygamber Efendimizin kastetmiş olduğu doğal tuz. Bu nedir? Himalaya tuzu. Himalaya tuzu dünyada en kaliteli tuzdur. Bu tuzun birleşiminde 84 çeşit mineral var. 300 milyon yılda oluşmuştur bu tuz. Normal tuzdan farkı kristal tuzun normal Himalaya kristal tuzunun normal tuzdan farkı nedir? Kömürle elmas arasındaki fark neyse normal kaya tuzuyla kristal tuz arasındaki fark da aynı şeydir. Kömür büyük bir basınçla sıkışarak elmasa dönüşür. Tuz da büyük bir basınçla sıkışarak kristal tuza dönüşür. Bu nedenle bu kristal tuz sadece 84 çeşit mineral içermez, aynı zamanda güneş enerjisi içerir. Yani enerji de içerir. Bu nedenle bu tuz diğer tuzlardan farklıdır. Himalaya tuzu ödemi önler, asidozu önler ve damar sertleşmesini önler. Yani sofra tuzu damar sertliğine, asidozu, ödeme sebep olurken doğal tuz ödemi önler. Damar sertliğini önler, asidozu önler. Kim söylüyor? Benim söylemem yeterli mi? Bazıları itiraz edebilir. Etmemeleri için bazı belgeler getirdik. New York'tan Profesör Doktor Michel Aldaman Amsterdam'da yani Hollanda'da yapmış olduğu 1400 kişinin üzerindeki deney sonucunda sofra tuzu, tuzsuz beslenen insanların, yani az tuz kullananların çok tuz kullananlara göre %20 oranında daha çok kalp krizi geçirdiğini tespit etmiştir. Yani tuzsuz beslenenlerde daha çok kalp krizi olduğu belgelenmiştir. Ha, bu sofra tuzu değil ama.
Efendim. İki, Japonlar dünyada en çok tuz kullanan millet, daha sağlıklı. Bütün diğer milletlerden daha sağlıklı. Ama doğal tuz kullanıyorlar. Sofra tuzu kullanmıyorlar. Profesör Doktor Stube tuzla ilgili yapmış olduğu araştırmalarda tuzsuz beslenen insanlarda konsantrasyon zafiyeti, yani dikkat dağınıklığı, algılama zafiyeti, hafıza zafiyeti gibi rahatsızlıkları tespit etmiştir. Artı gelişim çağındaki çocuklar tuzsuz beslenirse zeka gelişmez. Çocuk IQ'su 150 ise 120'lere kadar geriye doğru düşer yavaş yavaş. Remscheid'den Almanya'da Profesör Doktor Kaulhaus'un yapmış olduğu araştırmada hamile bayanlar tuzsuz beslenirse anne rahmindeki cenin dört dörtlük mükemmel gelişmez. Evet. Tuzsuz beslenen annenin, hamile annenin çocuğu ve Allah korusun özürlü olabilir yani. New York'ta yine aynı Profesör Doktor Aldaman 1900 erkek ve 1000 kadın üzerinde araştırma yapmış. Araştırma sonucunda, bu ikinci büyük bir araştırma, tuzsuz beslenen insanlarda daha çok kalp krizi olduğunu belgelemiştir. Yani birçok bilgi ve belge var. Fakat neredense hala sürekli diyorlar ki efendim tuz zararlı, tuz zararlı. Hangi tuz? Hangi tuz? Soruyu sormak gerekir. Şimdi bu Himalaya tuzu biz ne yapıyoruz? Pakistan'dan getiriyoruz. Bu sudan ucuz, çok çok ucuz bir tuz aslında ama bazıları açık gözlük yapıyor. Kilosunu 20 liraya, 30 liraya, 40 liraya, 50 liraya satıyor. Biz hizmet amacıyla bunu 5 liraya kilosunu piyasaya sunacağız inşallah. Hürmetler, saygılar. Her türlü ödemi tedavi etmek mümkündür. Sebebini bilirsek. Sebebi şu, problem yok. Ödemi tedavi etmek mümkündür.
Peki hafızayı güçlü tutmak için, hafızayı kuvvetlendirmek için neler yapabiliriz?
Hafıza, biraz önce söyledim. Eğer ki tuzsuz besleniyorsa anne, hamile anne, evet geleceğiz.
Sadece bununla mı alakalıdır?
<laughs> Kademe kademe.
Tamam.
Anne rahmindeki ceninin gelişimi doğal tuz olmazsa cenin gelişmez, çocuk Allah korusun geri zekalı olur. Bir. İki. Tabii elbette ben söylemiyorum. Burada ilim adamları söylüyor. Yani gavur söylerse muteber, Müslüman söylerse muteber değil mi? <laughs> La ilahe illallah Muhammed Resulullah. <laughs> Çok komik. Biz de söylüyoruz burada belge var, bilgi var, neyse. Şimdi anne rahminde ceninin gelişmesi için mükemmel bir ne gerekiyor? Doğal tuz. İki, çocuğunuzun çok süper zeka olmasını istiyorsanız, hafızası çok güçlü O zaman bebeğin, yani annenin çok çilek yemesi gerekir. Çok çilek yerse çocuğu, doğacak çocuğu süper zeka alır. 10 numara.
Çilek mi en faydalı meyve diyorsunuz?
Çilek beynin gelişimini Allah'ın takdiri ilahisi. Bir insan anne rahminden doğduğunda beyni 350 gramdır. Ortalama. Ve takriben 100 milyar nöron, sinir hücresi var. Beyin ve sinir hücresi. Bir insanda ortalama, bir insanda 210 çeşit hücre var. Tırnak hücresi, deri hücresi, göz hücresi, burun hücresi, boğaz hücresi, akciğer, karaciğer vesaire vesaire. Bütün hücreler bölünerek çoğalır. Beyindeki beyin hücreleri, nöronlar ve sinir hücreleri doğduğu günden öldüğü güne kadar değişmez. Çoğalmaz ama 20 yaşından sonra yavaş yavaş ölür. Yani diğer bütün hücreler, mesela cilt hücresi 19 günde bir ölür, yerine yeni hücre devreye girer. Karaciğer hücresi 222 günde ölür, yerine yeni bir hücre. Böbrek hücresi 286 günde ölür, yerine yeni bir hücre geçer. Lenfositler 5 günde ölür, yeni bir ak yuvar devreye geçer. Al yuvarlar 120 günde ölür, yerine yeni bir hücre devreye geçer. Vesaire. Vücudumuzdaki her hücre, yani beyindeki sinir hücreleri, beyin hücreleri ve sinir hücreleri, nöronlar ölmez. Doğduğu günden öldüğü güne kadar sadece azalır. 20 yaşından sonra yavaş yavaş azalır. Azalmaması için veya az azalması için ne yapmak gerekir? Hafızayı güçlendirmek için ne yapılabilir? Benim bir anım var da onu anlatayım. Almanya'da kimya mühendisliği okuyorduk. Şimdi salonda var 500 kişi. Yanımda oturan bir Alman da dünyanın en geri zekalısı maşallah. <laughs> Profesör konuşuyor. Adam durup durup bana Gökçek, what hat er gesagt? Ne söyledi diyor yahu. Diyorum ki ya ben de dinliyorum, bak adamı dinliyorum diyorum. Kafamı karıştırma diyorum. Was hat er gesagt diyor. İkide bir soruyor ya, adamı dinleyemiyorum bak senin yüzünden. Dur bir dakika dinleyeyim, anlamıyorum diyor. Profesör konuşuyor konuşuyor. Adam ikide bir bana bakıyor, konuşuyorlar gibisinden. Onun da morali bozuluyor. Bu da ikide bir was hat er gesagt diyor. Allah Allah. Anlatıyorum, anlamıyor. Anlatıyorum, anlamıyor. Bu böyle olmayacak dedim. Bir hafta sonra gittim, arka sıralara oturdum. Yanına oturmadım. Aradan zaman geçti, imtihan oldu. İmtihan sonuçları iki kişi 100 puan, tam puan almış, gerisi dökülmüş. Ben de dahil. 50'lerdeyim ben. <laughs> Allah Allah, geri zekalı dediğimiz Alman 100 puan. Bir de bir Türk genci var. Profesörü dahi susturuyor o. Profesör korkusunda onu asistan yaptırdı ki itiraz etmesin diye. Onu bile susturuyor. Süper zeka biri. İkisi 100 puan, gerisi dökülmüş. Şaşırdı kaldı bütün 500 kişi. Dediler ki bu adam nasıl 100 puan alır? Gittik sorduk, dedi ki sen nasıl 100 puan aldın? <laughs> Kopya çekmesi mümkün değil. Çünkü herkesin arasında aralık var. Dedi ki ben eve gidince kaç ders gördüysem o gün 5 ders, 6 ders, 7 ders. 2 defa yeniden yazarım. 2 defa. Allah Allah. Biz eve gittim atarız çantayı yallah. Sokakta <laughs> ya spordayız ya futboldayız ya sokaktayız, oradayız, buradayız, şuradayız. Akşama kadar. Ama adam eve gidiyor, ne yapıyor? 2 defa gün içerisinde yapmış olduğu bütün dersi tekrar ediyor. Tekrar, tekrar, tekrar. Diğer süper zekaya sorduk. Sen ne yapıyorsun? Ben de tekrar ediyorum. Kaç defa? Bir defa. Süper zeka bir defa, geri zekalı 2 defa tekrar ediyor. Ve ikisi aynı puan alıyor. Diğerleri tekrar etmeyenler tabii yerinde sayıyor. Kişi öğrenmiş olduğu bir konuyu 5 dakika sonra tekrar etmesi gerekir 1. Bir gün sonra tekrar etmesi gerekir 2. Bir hafta sonra tekrar etmesi gerekir 3. 3 ay sonra tekrar etmesi gerekir 4. Ne kadar çok sık tekrar ederse bir konuyu beyinde onunla ilgili sürekli bilgisayarın dosyaları, alt dosyaları gibi dosyalar dosyalar açılır ve o konuda mükemmel bir bilgiye sahip olur, ulaşır. Kişi kendini sürekli yenilemek istiyorsa, bilgi, belge sahibi olmak istiyorsa o konuda sürekli yeni bilgiler edinmeli, araştırmalı, tekrar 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 etmeli. Ne kadar tekrar, o kadar beyin depolar. Tekrar edilmeyen her şey fludur. Uçar gider, yok olur gider.
Bu sadece öğrencilerin ders çalışmasında değil tabii, günlük hayatta da önemli olan bir şey.
Tabii ki mesela bir doktor diyelim, doktor oldu, diplomasını aldı. Muayeneye başladı. Fakat tıpla ilgili bir şey okumadı, vakit bulamadı. 10 yıl sonra bilgisi sıfır olur. Bitti gitti. Sadece birkaç tane <laughs> reçete yazar yazar gönderir. Hiçbir şey yapamaz.
Peki buradan unutkanlığa bağlayacak olursak, unutkanlıkta da aynı şey geçerli midir? Yani hem hafıza hem unutkanlık aynı şeyi içeriyor çünkü.
Evet, şimdi 20 yaşından sonra beyindeki nöronlar, yani sinir hücreleri, yani bütün hücreler bölünerek çoğalıyor ama beyindeki nöronlar ve sinir hücreleri ölmüyor. Ölene kadar bizimle. Azalıyor sadece. 20 yaşından sonra kişi kendini geliştirmiyorsa, araştırmıyorsa, incelemiyorsa yavaş yavaş beyindeki hücreler ölmeye başlıyor. Kiminde 50 bin tane ölüyor günde, kiminde 100 bin tane ölüyor. Bu duruma göre, kişiye göre değişiyor. Kimi okey masasına kalkmıyor, devamlı okey oynuyorsa onda daha çok ölüyor. <laughs> Şimdi Almanya'da yapılan bir araştırmada Bir kişi tatile gitti, izin yaptı. 6 hafta hiçbir şey yapmadı diyelim. Yan geldi yattı. 6 hafta hiçbir şey yapmadı. Beyninin %30'u gider. Yallah. <laughs> Evinin adresini unutur, adını unutur, soyadını unutur, kim olduğunu unutur. Bitti gitti. 3 ay böyle yapsa akıl hastanesine. <laughs> Kişi hiçbir şey yapmazsa sadece böyle bazıları gidiyor tatil yapayım diye yatıyor, yatıyor, yatıyor. Beyni gidiyor, hafıza gidiyor, ölüyor. Sürekli beyni çalıştırmak gerekir. Tatil yapıyorsa da kişi
Nedir peki bunun yolları? Ne yapılabilir?
okumak, araştırmak, gezmek, yüzmek, spor yapmak, neşeli olmak, beyni güçlendiren mesela kişi agresiftir, gergindir, streslidir, negatiftir. Kendi beynine zarar verir, beyindeki hücrelerini öldürür. Sakin, neşeli, güler yüzlü, pozitif olursa zarar vermez. Beyindeki hücreleri öldüren şey kişinin negatif olmasıdır. Kötü insanların beyni yavaş yavaş küçülür. Negatif insanın beyninin, yani böyle kafa küçülmez ama beynin içi boşalır. Yavaş yavaş gider. Neşeli insanın beyninde tahribat çok az olur. Yani diyelim ki iki kişi 65 yaşına geldi. Birisi pozitif, neşeli, güler yüzlü, temiz bir insan. Diğerisi agresif. Agresif olan insan Alzheimer'a yakalanır gider. Bunar gider. Bitti gitti. Hayatı gider. Diğerine bir şey olmaz. 100 yaşına da gelse. Yani kişinin yaşam tarzı çok önemli. Sakinse, neşeliyse, hoşgörülüyse ona kolay kolay bir şey olmaz. Hareketli olmak tabii çok önemli. Hareketli olmak, doğayla iç içe olmak, efendim satranç gibi yaşlanan insanların mesela emekliye ayrıldıktan sonra bazıları hiçbir şey yatmıyor, yan gelip yatıyor. Ne oluyor? Beyin gidiyor, kaslar gevşiyor, damarlar gevşiyor, kalp gevşiyor. Bir de bakıyorsun ki emekli olmuş, ölmüş gitmiş. Almanya'da böyle çok vaka oluyor. Emekli oluyor, 3 ay 5 ay sonra emekliliğini yaşamadan insanların çoğu ölüyor. Biz hafızayı güçlendirmek, unutkanlığı önlemek için iki formül geliştirdik. Hafıza için IQ Plus, ilkokuldan üniversiteye kadar herkesin kullanabileceği. IQ Plus, ginkgo, ginseng, özellik, sarı kantaron gibi 19 bitki ekstresi içerir. IQ Plus kullanan herkes okulda, sınavda başarılı olur, konuya konsantre olur, yapmış işte başarılı olur, stres ve gerilim olmaz.
Ginkgo Forte ise beyine kan akışını artırır, beyni besler. Beyine kan akışı normal olarak sürekli ve düzenli olarak dakikada insan kalbi dakikada 5 litre kan pompalar. Kan 5 litre dakikada kan pompalar. Bu kanın 750 mililitresi beyne gider sürekli, değişmez, standart. 600 mililitresi dizden aşağı bacak kısmına gider. 600 mililitre. Fakat kişi spor yapıyor mesela, çok yoğun bir jogging yaptı. Ne olur? Bacaklarında dakikada giden kan oranı 17 litreye kadar çıkar. Fakat beyne giden kan oranı 750 litreyi geçmez. Aynıdır. Değişmez. Beyne giden kan oranı kişi dinlenirken de aynıdır, spor yaparken de aynıdır. Değişmez. Sadece ginkgo kullanırsa damarların iç yüzeyinde oluşan plakları çözer ginkgo. Beyne kan akışını artırır, oksijen, glikoz akışını artırır, besleyicidir. Kişinin ileride unutkanlığı önler, ileride Alzheimer, Parkinson gibi hastalıklara yakalanmasını önler. Tedbir amaçlı kullanılmasında fayda var. Günümüzde dünyada en çok satılan ve bilinen bitkisel ürün ginkgo'dur. İkinci sırada sarı kantaron gelir. Dünyada en çok bilinen, kullanılan milyonlarca insan Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da doktorlar ginkgo'yu, sarı kantaronu reçetesini yazıyor. Hastalar gidip bunu eczaneden parasız alıyor. Ülkemizde henüz böyle bir durum yok. İnşallah bunu da yavaş yavaş devletimiz uygular. Gençlerimizin geleceği için önemlidir. Çünkü mesela hiperaktif çocuklar için çok ağır kimyasal ilaç veriliyor. Hiperaktif çocukların çoğu zekidir. Çok zeki olduğu için kendini şey yapamıyor. Konuya odaklanamıyor. Bu tür çocuklara kimyasal ilaç verilirse o çocuğun hayatı biter. Çünkü aptallaştırır, gelişimini, beynin gelişimini engeller. Vücudun hem fiziksel hem ruhsal gelişimini engeller. Kimyasal ilaçlar. Öyle bir ilaç var piyasada, herkes bilir, ismini söylemeyeyim. 2 metre uzunluğunda yan tesir yazmışlar. Buna rağmen bazı doktorlar yazıyor. Evet, kendi çocuğu değil ya. Kendi çocuğu olsa yazmaz. Ne kadar çok reçete hap yazarsa o firmadan o kadar promosyon kazanıyor. Araba kazanıyor, tatil kazanıyor vesaire vesaire. Yapmış olduğu bazılarının insanlık değildir. Çocuklarımızın geleceğiyle oynamayalım. Hiperaktif çocukların çoğu çok zeki olduğu için onlara özel bir eğitimden geçirmek gerekir. Hatta sarı kantaron mesela hiperaktif çocukları sakinleştirir, relax, rahatlatır. Beynin Beynin serotonin hormon salgılamasını artırır. Kişiyi mutlu, neşeli, huzurlu yapar. Dopamin hormonu salgılanmasını artırır. Noradrenalin hormon salgılaması, noradrenalin hormonu kişiyi konuya odaklandırır. Dikkat eksikliğini önler. Yani bunlar klinik araştırmalarla mevcut. Burada hepsi yazıyor zaten. Mesela sarı kantaronla ilgili burada yüzlerce bu dergide bilgi var, belge var. Araştırma yapılmış, ispatlanmış. Yani bir şey söylediysek ne yaparız? İspat ederiz. İsteyen doğaltedavi.net'te de bununla ilgili çok ayrıntılı bilgiler var. Bakabilirler.
Evet, peki Ginkgo ve Alco Plus'ın kullanım şartları nelerdir? Yani günde bir kere, günde iki kere nasıl kullanılacak?
Ya, yani hiçbir problemi olmayan insanlar yani sırf kendini efendim yenilemek, güçlendirmek, performansını artırmak için zihinsel günde 2 tane alabilir sabah akşam.
Herhangi bir sakıncası yok yani.
Biraz daha evet fazla almak isteyen günde 3 defa bir tane alabilir. Herhangi bir yan etkisi yok. Ben mesela sarı kantaron televizyon programı çıkmadan önce 4 tane alırım. <laughs> Yoksa mesela biri bir soru sorar televizyondan kasıtlı maksatlı bazıları arıyor başka firmaların, başka şirketlerin kişiler kasıtlı maksatlı arıyor, kasıtlı soru soruyor. O tür sorular geliyorsa hazırlıklı olmak lazım.
Peki hematom nedir?
Hematom damarlarda oluşan iç organlara kan sızması. Neden, nasıl kan sızması olur? Yaralanma, ezilme, burkulma, morarma. Herhangi bir sportif faaliyet sırasında herhangi bir trafik kazası, herhangi iş kazası sonucu ne olur? Ezilme, burkulma, morarma iç organlarda olursa göremeyiz ama dış organlarda olursa görürüz. Mesela elini bir yere çarptı. Kickboksçu veya boksör vurdu, incildi. İncinen yer ne olur? Morarır.
Genelde sporcularda mı görülür bu?
Bu mesela futbol oynuyor. Ne yaptı? Birisi bir dirsek vuruyor, birisi kafa vuruyor. Birbirlerine boks yapar gibi, karate yapar gibi girişiyorlar. Veya adam düştü çimenlerin üzerine yuvarlandı. Dizi, kalçası, baldırı, bacağı, ayağı, orası burası ne oluyor? Eziliyor, burkuluyor, morarıyor. Hematom oluşuyor. Kan sızıyor. Normal olarak bu tür hematomlar çok basit, çok kısa sürede iyileşir. Fakat bazı insanlarda kansızlık problemi var veya karaciğerinde problem var veyahut da bağırsağında problem olduğu için bağırsaklarında vitamin, mineral, enzim akışı olmazsa karaciğer vitamin yapamaz. Yapamazsa, vitamin, mineral, enzim yapamazsa, protein oluşmazsa vesaire ne olur? Onda bu süreç yavaşlar. Hematoma karşı biz çok özel bir formül geliştirdik. Ozon Forte. Benim oğlum mesela Almanya'da Alman çocuklarıyla tartışmışlar.
Ondan sonra çocuk tabii Alman çocuğu dayağı yiyince 4 arkadaş daha getirmiş. 4'e 1. Okulun çıkışında benim oğlanı dövmek istemişler. Bu dördünü de dövmüş. Karateye göndermiştim o zaman. Asla saldırgan değil ama saldırırlarsa savunuyor. Ne yapsın? Almanya'da Almanlar bizim gibi değil, ırkçı. Sonra bu çocuk bir çocuk daha bulmuş. Kickboksçu. Gelmiş benim oğlanı iyi bir dövmüş. Baldırında böyle avuç içi kadar bir morarmış. Problem değil, hallederiz. Bir iki gün ozon yağı sürdük. Problem yok oldu gitti. Yani bu tür kickbox, boks, tekvando, karate, judo, futbol, basketbol.
Evet, bu bende olabilir.
Hı?
<laughs> Bu bende olabilir. Benim de morarıyordu bir ara bacaklarım. Herhalde bu anlattığınız şeyden galiba hematom.
Evet, her türlü morarma, burkulma veyahut da aile içi şiddet.
<laughs> Yok, o kadar değil de.
<laughs> Mesela bazen koca hanımını dövüyor, bazen de kadınlar kocasını döven kadınlar bile var. Tersi de oluyor. Bazı kadınlar da kocasını dövüyor böyle. Bazı görüyoruz mesela her zaman kadınlar mosmor olmuyor. Bazen erkeklerin <laughs> bakıyoruz tanınmayacak hale gelmiş. Orası burası morarmış. Moraran insanlar için, hematom rahatsızlığı olan herkes için, erkek kadın, moraran herkes için Ozon Forte. Kullandığınız zaman, bizim üretmiş olduğumuz bu Ozon Forte diğer ozon yağlarından farklı. Ne farkı ne? Atalarımızın eskiden kılıç yağı olarak üretmiş olduğu, kılıç yaralarını iyileştirmek için kullandıkları ozon yağı, kılıç yağı, Almanların üretmiş olduğu masaj yağı ve bunun ikisinden oluşan yeni bir formül geliştirdik. Ozon Forte. Kemiklere kadar işler. Ezilen, burkulan, moraran yere, hematom oluşan yere ozon yağını sürdüğünüzde birkaç günde hiçbir problem kalmaz. Çok kısa sürede. Hatta benim bir tanıdığım, bu beyefendi de çok iyi bir futbolcuydu. Bir çarpışma esnasında adelesinde yırtılma olmuş. Neredeyse hayatı bitti, futbol hayatı. Biz onu bile tekrar hamdolsun iyileştirdik. Çok çok ağır bir vakaydı. Çok iyi bir futbolcu. Almanya'da çarpışma esnasında çok kötü bir darbe almış. Neredeyse bitiyordu.
Evet.
Birkaç hafta ozon yağıyla hiçbir şey kalmadı. Ama ozon sıradan ozon yağı değil. Ozon Forte birçok 19 çeşit bitki içerir. Farklıdır. Kemiğe kadar içerir. Sinirleri güçlendirir, kemiği güçlendirir. Efendim kirişlere, bütün dokuları, hücrelerin yenilenmesini hızlandırır. Hiçbir yan etkisi de yok. Tamamen doğaldır.
Peki bir de sarı nokta hastalığı diye bir şey var. Tam olarak açılımı nedir sarı nokta hastalığının?
Sarı nokta yani makula dediğimiz cisme baktığımız zaman bakmış olduğumuz cisim gözle merceğe gelir. Mercek bunu ters çevirerek sarı noktaya gönderir. Sarı noktada şekillenen resim beyne iletilir. Beyin bunu resim haline getirir. Şimdi sarı nokta resmin oluştuğu yer. Bir cisme baktığımızda resmin merkezi sarı noktada oluşur. Resmin çevresi periferik sinirlerde, yani çevre sinirlerde oluşur. Mesela bu şuna benzer. Ben size baktım. Yüzünüzü makulayla görürüm. Kulaklarınızı ve çevresini periferik sinirlerle görür. Yani görmenin %90'ı makulada oluşur, %10'u çevre sinirde oluşur. Yaşlanan insanlar mesela yaşlandıkça makulada bu sarı noktada zafiyet başlar. Burada cisimcikler toplanır. Toplanırsa ne olur? Makuladaki dejenerasyona yaşa bağımlı makula dejenerasyonu YMB denir kısaca. İki türlü yaşa bağımlı sarı nokta hastalığı var. Birisi kuru, diğerisi yaş. Yaş olmasının sebebi şu: damarlar, burada bir damarlaşma olursa sonradan olan damarlaşmalar, damarlar hafif kan sızdırır. Bu nedenle makulanın arkasında oluşan sıvı körlüğe kadar götürür.
Peki bunu nasıl önleyebiliriz? Tedavisi nedir? Kısaca anlatırsak eğer, vaktimizin sonuna geldik çünkü.
Yaban mersini forte, ginkgo forte. Yaban mersini görme zafiyetine karşı dünyada en etkili bitkidir. Klinik araştırmalarla belgelenmiş. Ginkgo ise gözdeki damarları açar, besler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz İbrahim Bey. Değerli izleyenler, bu akşam vaktimizin sonuna geldik. Mutlu bir akşam geçirmeniz dileğiyle efendim. Hoşça kalın.